Süper Lig'de şampiyonluk hasretini sonlandırmak isteyen Sarı Lacivertli yönetim kadro derinliğini korumak istiyor. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de sürpriz ayrılıklar yaşanabilir. İsmail Kartal'ın gelmesiyle birlikte performansını yükselten İsmail Yüksek'in talipleri artıyor. Matic'i kadrosuna katmayan Lyon İsmail Yüksek'i transfer etmek için ısrarını sürdürüyor. Fransız basınında yer alan habere göre Fransız kulübü İsmail Yüksek için on bir milyon euro teklif yaptı. Lyon, Fenerbahçe görüşmeleri devam ederken yıldız oyuncuya bir talip daha çıktı. Le Progrès'in haberine göre Marsilya, İsmail Yüksek'i kadrosuna katmak için Lyon ile rekabet ediyor. Fred'in sakatlığı sonrası Sarı Lacivertliler, İsmail Yüksek transferinde planlarını değiştirdi. yirmi dört yaşındaki orta saha oyuncusu için son kararı İsmail Kartal verecek. İsmail Yüksek, Fenerbahçe formasıyla bu sezon yirmi sekiz maçta görev alırken iki asistlik katkı sağladı. İsmail Yüksek'in Fenerbahçe ile iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi devam ediyor. Yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri ise yedi buçuk milyon euro olarak gösteriliyor.